Ladies and gentlemen.
Bulunduğuna inanılıyormuş. Sıcaktan kafama güneş geçti, konuşamıyorum. <laughs> Dayı bizi yıkıyor.
Suyun üstünde zıplıyorlar bak. Şurada bak.
Gezgin Kuşlar'ın yeni bölümünden hepinize merhabalar. Bu bölümde karşınıza İlklerin şehri Uşak'la çıkıyoruz.
İmran Deresi'nin nadir görülen sert kayaçları bin yıllardır aşınırmasıyla oluşmuş bir güzellik. Büyük bir fay kırığı sonrasında e, suyun ve rüzgarların kayalardan bir nakış gibi oluşturduğu Taşyaran Vadisi Anadolu'nun en ilginç güzelliklerinden biri.
Ama şöyle bir özelliği var ki Taşyaran Vadisi bayağı basamaklı bir yer. Şu an biz çıkarken nefes nefese kalmış durumdayız.
Aşırı sıcak şu anda.
Bizim geldiğimiz zaman çok sıcak, evet.
Buradan sonra Uşak il merkezine doğru ilerliyoruz. İlk durağımız Uşak Ulu Cami.
Evet, yine hız kesmeden Uşak il merkezinde bulunan tarihi Uşak Ulu Camii'ndeyiz. Tarihi Uşak Ulu Cami Germiyan Oğulları döneminde e, Süleyman Şah ve oğlu Yakup tarafından inşa ettirilmiş. Şimdi de Atatürk ve Etnografya Müzesi'ndeyiz.
Kapalı dediğimiz Atatürk ve Etnografi Müzesi açık çıktı. Şu an çok mutluyuz. Bu bina bin sekiz yüz doksanlı yıllara ait Safrancazade'lere ait bir bina. Ee, Kurtuluş Savaşı döneminde burası karargah olarak da kullanılmış. Alt kısmı, yani birinci katı komple yöresel eşyaların sergilendiği bir yer. Üst kısmı ise komple Atatürk Müzesi olarak kullanıma açık. Şifa tası varmış burada. Söylemekte zorlanıyorum.
Şifa tası.
<laughs> Dilimden evet. Üzerinde mezar duası, Esma-ül Hüsna ve bazı ayetler bulunuyormuş. Bunun içindeki suyun içildiğinde şifa bulunduğuna inanılıyormuş. Sıcaktan kafama güneş geçti, konuşamıyorum. <laughs>
Şu anda Uşak Kent Tarihi Müzesi'ndeyiz. Şu abla bize bir kilo tarhana yapacak. O buğdayla mısırı öğütüyor. Bu da kafayı bulacak herhalde. Haşhaş öğütüyor.
İşte bahsettiğim Uşak Halı Kilimleri Müzesi'nde de bahsetmiştim ya. O Rönesans tabloları İngiliz Kraliyet ailesinde Uşak halısı kullandığına dair resimleri böyle bölüm yaparak bizlere sunmuşlar.
Yani İngiliz Henry bu.
Hangisi olduğunu bilmiyorum açıkçası. Halıların nasıl yapıldığına dair dokuma deniyordu değil mi bunlara?
Evet, dokuma halı.
Dokuma köşe, köşesi yapmışlar.
Düğüm tarzı.
<clears throat> Şurada da değişik halı örneklerini görebiliyorsunuz.
Evet, şimdi size biraz Uşak halısı pazarlayacağım. Öyle demeyin ha. Uşak halısı sekizinci Henry tarafından kullanılıyordu. Sizin ondan neyiniz eksik? Buyurun. Bu sekizinci Henry'de bile yok. Ona göre. Ama rengini beğenmedim derseniz size şöyle güzelinden kırmızı bir Uşak halısı. Fakat Henry'de bundan üç tane var. Biri oturma odasına koymuş, diğerlerini söylemiyor.
<laughs> Kerim ya. Bunların hepsi asparagas haberler tabii ki de.
Hayır.
Siz buna bakmayın.
Hayır, tabii ki de. Henry'e ben sattım. Bunu da yakında Elizabeth'e satacağım da rahmetli oldu diye bir haberler dolanıyor, bilmiyorum. Bulabilirim senin olsun.
Merkezdeki rotalarımıza ara verdikten sonra e, Uşak'a gelmişken tarhana tatmayalım mı?
Evet.
Hadi gelin şimdi tarhana tadalım. Neden, neden, neden?
Tarhana tatmak için büyük bir sevinçle gittiğimiz Tarhana Baba kapalı çıktı. Başka zamana kısmet. Tabii biz açık bulduğumuz dükkanlardan tarhana almayı ihmal etmedik. Şimdi ise köpük helva almak için yola çıkıyoruz.
Uşak'ın ünlü bir helvası olan köpük helvasını aldık. Ee, sağ olsun helvacı abimiz güzel bilgiler verdi. Çöven suyu ve şekerden oluşuyormuş sadece. Ve genelde Uşak bölgesinde tahinle bir kaşık karıştırıp kullanılıyormuş. Sade de yiyenler varmış. Şu an tadına bakmadık. Ayrıca çok uygun, altmış T L gibi bir fiyat aldık.
Evet. Şimdi de Uşak Arkeoloji Müzesi'ndeyiz.
Buradaki kral Kroisos Karun. Bizdeki çok zengin olan, hazineleriyle ünlü olan Kral Karun.
Şimdi ise büyüklüğüyle gözlerimizi kamaştıran Ulubey Kanyonu Tabiat Parkı'nı ziyaret ediyoruz.
Uşak'ta gezilecek yerlerimizin sonuna doğru gelirken Ulubey Kanyonu'na soluklanmaya geliyoruz. Gelir gelmez de ilgimizi çeken ilk yer bize bu güzel kanyonun eşsiz manzarasını seyretme imkanı veren seyir cam teras, yani cam seyir terası olacak. E, terasa çıkmak yirmi T L. Biz demin çıktık, yürüyüşümüzü yaptık, manzarayı güzelce seyrettik. Lakin çekimlerimizi oradan yapamadık. Çünkü bayram, bayramın ikinci günü herkes tatilde ve çok kalabalıktı. O yüzden biz de çekimlerimize buradan devam edelim. Kanyon aynı zamanda dünyanın en büyük ikinci kanyon olarak bilinmekte.
İçimizdeki bir ses tüm Uşak'ta arayıp bulamadığımız böreği buradaki sosyal tesislerde bulabileceğimizi söylüyor.
Bulduk, aradığımız dondurmayı bulduk. Kerim yemeye başladı. Beğendin mi?
Beğendim de biraz daha erken saatlerde gelseymişiz tadı daha güzel olabilirmiş.
Maalesef.
Buradan sonra tarihin tozlu raflarından bir köşeye, adeta bir zaman makinesi olan antik kente ışınlanıyoruz.
Şimdi ise Uşak'a kırk kilometre mesafede Ulubey sınırları içerisinde yer alan, bizi zaman makinesindeymiş gibi büyüleyecek, aynı zamanda birinci sit derecesi olarak tescillenmiş Blaundos Antik Kenti'ndeyiz.
Büyük İskender'in Anadolu seferinden sonra Makedonya'dan gelenler tarafından kurulmuş olup şehir halkının kendilerine Makedonyalı Blaundos adını verdiği söylenmekte. Büyük İskender'den sonra Bergama Krallığı'na, ardından da Roma İmparatorluğu'na bağlanan kentin Roma döneminde önemi artmıştır. Derin vadilerle çevrili bir yarımada üzerinde yer alan kentin önemli yapıları arasında kale, tapınaklar, tiyatro, stadyum ve kaya mezarları bulunmaktadır.
Doğal güzelliğiyle dikkat çeken Cılandras mesire alanına doğru yola koyuluyoruz.
Uşak'taki son durağımızdayız. Cılandras Köprüsü'ndeyiz. Köprü aslında eski zamanlarda Ulubey Kanyonu'ndaki kaynak suyunu Defuzo Antik Kenti'ne taşımak için kullanılmış. Günümüzde e, gördüğünüz gibi köprü üzerinde güçlendirme çalışmaları yapılmış ve şu an insanların geçmesini sağlamak için bir köprü niteliğinde kullanılıyor. Ayrıca köprünün hemen burada çok muhteşem bir mesire alanı oluşturulmuş. Ee, içerisinde tesisler bulunuyor, çay bahçesi bulunuyor, piknik alanları, e, ayrıca yüzme havuzu ve kamp yapabileceğiniz, konaklayabileceğiniz güzel alanlar mevcut. Buraya gelip dilediğiniz kadar güzel vakit geçirebilirsiniz. Ayrıca şunu eklemeyi unutmuşum. Şu gördüğünüz şelaleye benzeyen şey, yani aslında şelale gibi duruyor uzakta ama yapay bir oluşum, sonradan eklenmiş. Yani gerçek bir şelale değil. Ama yine de köprünün güzelliği güzellik katmış.
Suyun üstünde zıplıyorlar bak. Şurada bak. Buradaki suyun içinde bolca yaşam formu bulunuyor.
<laughs>
Yaşam formu. Buradaki suyun içinde çokça balık, kurbağa, e, garip garip canlılar, iri başlar. Ve böyle hayatımda ilk defa gördüğüm mavi kanatlı yusufçuk var.
Çok güzel. Ben de bilmiyorum. Çekiyorum ama.
Bak mesela şu anda suyun tam üstünde.
Şu balıklar da şuralarda geziyor. Bak şuradaki yavru.
Çokça balık var, çokça. Yavru ördek var burada. Onları gördün mü?
Ay bizi yıkıyor. Yıkanıyoruz. Bir gezgin kuşlar maceramızın daha sonuna geldik. Yeni şehirlerde, ülkelerde görüşmek dileğiyle.